Biz 16 Eylül'de, yani geçen çarşamba günü akşam Mevlüt Çavuşoğlu'nu konuk etmiştik, Dışişleri Bakanı. O programda Meis konusunu tartışırken yanı başımızda vermişiz adaları, geçmişteki anlaşmaları büyük başarı diye anlatmaya çalıştılar bizlere ama maalesef görüyoruz yanı başımızdaki adaları vermişiz dedi. Bu da hemen bir Lozan tartışması başlattı. CHP'den Ünal Çeviköz, iktidar yetkililerinin Cumhuriyetimizin kurucu belgesi olan Lozan'ı tartışmaya açma, Cumhuriyeti kuran kadroların başarılarını küçümseme gibi davranışlar içine girmesi esefle karşılanmaktadır diye bir açıklama yaptı. Bir yandan bugün yaşadığımız bu sorunlar, yanı başımızdaki adaların bizi sıkıntıya sokan, zorlayan durumları, coğrafi konumları, bir yandan da Lozan Anlaşması'yla bunların verildiği iddiaları, böyle bir tartışma yapıyoruz şu sıralar. Şaban Bey, ne diyorsunuz bu konu?
Sayın Bakanımız orada Lozan demedi.
Demedi. Tam dediğini söylüyorum.
Evet.
Okudum demin. Tekrar okuyorum. Geçmişteki anlaşmaları büyük başarı diye anlatmaya çalıştılar bizlere ama maalesef görüyoruz yanı başında vermişiz, yanı başımızda adaları. Tam söylediği cümleler bunlar. Şaban Bey, ne diyorsunuz bu konuya, bu konuyla ilgili olarak?
Ahmet Bey, büyük talihsizlik olarak görüyorum. Gerçekten Sayın Dışişleri Bakanı'nın hem de Yunanistan'la olası müzakereler öncesi Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş belgesi olan Lozan Anlaşması'na böyle nasıl diyelim başarısız bir anlaşma bize hikaye olarak anlattılar. Ama işte adaları vermişiz meğerse biz o anlaşmayla Meis üzerinden imasında bulunması gerçekten büyük talihsizlik. Ben bunu daha önce de söyledim. Türkiye demokratik bir ülke olsa, yani siyaseten dengeli bir ülke olsa, sağ sol partilerinin dengeli olduğu, medeni bir siyasi işleyiş olsa, Sayın Bakan'ın bu açıklamadan sonra istifa etmesi gerekirdi. Gerçekten çok ağır bir laf aslında. Yani bir de şöyle bir bakan bunu söylüyor Ahmet Bey. Türkiye'yi yalnızlaştırmış, Akdeniz'deki bütün ülkelerle ilişkilerini koparmış. Yani Mavi Vatan'ı savunurken yanına bir tane bile dost bulamayan, bütün eski dostlarımızla düşmanlaşmış bir iktidarın Dışişleri Bakanı Lozan Anlaşması'na, Kurtuluş Savaşımızın Sonrasında kazanılan büyük zaferin işte Lozan'da taçlandırılmış şekli diye bildiğimiz, kabul ettiğimiz Lozan Anlaşması'nı bu şekilde aşağılaması çok büyük talihsizlik ve önümüzdeki dönemde Yunanistan'la yapacakları olası müzakerede de Türkiye'nin elini zayıflatacak bir koz olarak görüyorum. Ama bu buradan hareketle Ahmet Bey, ben Sayın Dışişleri Bakanı'nın
Mesela nasıl elini zayıflatır? Yani Yunanistan ne der mesela? Ne denir de eli zayıflar Türkiye'nin?
yani sen kendi kurucu anlaşmanı bile küçümsüyorsun diyebilir. Yani Lozan Anlaşması'nı biz hani Yunanistan'a karşı, yani başka ülkeler de vardı ama ya en büyük dava Yunanistan'a karşı yapılmış bir anlaşma. Ya sen kendi kurucu anlaşmana bile Kurtuluş Savaşı'nın işte masadaki anlaşmasına bile şeyle bakıyorsun, yani başarısız diye bakıyorsun diye Türkiye'nin tezlerini zayıflatabilir. Bir de gerçekleri yansıtmıyor Ahmet Bey. Yani Sayın Bakan diyor ki işte Meis'i vermişiz diyor. Halbuki Meis ve Ege adaları hepimiz biliyoruz ki tarihçiler de yazdılar bunu. Bu Sayın Bakan'ın bu sözünden sonra da yazdılar. Sayın Bakan'ın sözünden önce de, daha önce de yine bu 12 adaların sanki Lozan Anlaşması'yla verilmiş suçlamalarına karşı daha önce de tarihçiler dile getirdiler bunu. Ege adaları 1911 ve 1912 yıllarında, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Balkan Savaşları sırasında dönemin Osmanlı padişahları tarafından verilmek durumunda kalınıyor. Lozan'da bilakis İsmet Paşa ve Türk heyeti bu adaların silahsızlandırılmasını kabul ettiriyorlar katılımcılara ve Yunanistan'a. Ve aslında Lozan'dan baktığın zaman, yani Lozan Anlaşması üzerinden baktığın zaman 12 ada ve diğer Ege adaları konusunda bir başarı da var Lozan'da. Yani adaların silahsız kalması şartı kabul ettiriliyor Yunanistan ve diğer katılımcı ülkelere. Sayın Bakan Lozan Anlaşması'nı suçlarken bu gerçeği de çarpıtıyor, bu gerçeği de görmezden geliyor.
Metiner?
Şimdi Sayın Bakan'ın konuşmasını bu tartışmalar ortaya çıktıktan sonra ben de bir kez daha izledim. Münhasıran Lozan'a bir atıfta bulunuyor mu bulunmuyor mu diye. O yüzden sordum. Siz de tekrar tekrar okurdunuz. Talihsizlik, hem de büyük talihsizlik nedir biliyor musunuz? İnsanın söylemediği bir sözü söylemiş gibi varsayarak suçlanmasıdır. Yani Sayın Bakan Lozan demiyor.
Demedi. Lozan demedi. Ben bizim programdaydı.
Lozan demeyecek kadar da tarih bilgisine sahip bir insan Sayın Dışişleri Bakanımız. Dolayısıyla demediği bir söz üzerinden Sayın Bakanımızı sanık sandalyesine oturtmak çok büyük bir talihsizlik. Hele bu ülkenin bir aydınının, entelektüelinin, bir gazetecinin ısrarla Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kurucu senedi niteliğindeki Lozan'ı eleştirdiğini iddia etmesi doğru değil. Önce buradan çıkalım. Bu doğru değil, bu ideolojik siyasi bir körlük. Mevlüt Çavuşoğlu'nu başka türlü eleştirebilirsiniz.
Sayın Metiner, Sayın Metiner, Sayın Bakan hangi anlaşmayı kastediyor o zaman?
Şu anlaşmaları kastediyor. 1947 anlaşması olabilir, Paris'teki anlaşma olabilir. 1913'te Meis işgal edildi Yunanistan tarafından.
Yok. Hayır.
Sonra İtalya 12 adalar üzerinde, Meis'i de içine alan 12 adalar üzerindeki haklarından feragat ettiğini açıkladı ama kimin lehine, hangi ülke lehine feragat ettiğini açıklamadı. Halbuki o adalar, evet, mülkiyeti Osmanlı'ya ait olan, dolayısıyla Türkiye'ye ait olan adalardı ama feragat ettiğini açıkladığı halde, Yunanistan lehine de feragat ettiğini açıklamadığı halde biz o sözleşmelerin, sözlerin arkasına düşerek haklarımızı şey yapmadık.
İtalya değil mi?
Birileri bütün bu dönemlerde
Yani bakanın dediği geçmişteki anlaşmaları büyük başarı diye anlatmaya çalıştılar bizlere maalesef dediği o büyük başarı diye anlatmaya çalıştıkları anlaşma hangisi diyor Şaban Sevinç.
işte dediğim gibi yani mesela işte İtalya 12 adayı 1947 Paris Sözleşmesi ile Yunanistan'a vermek zorunda bıraktırılıyor. O da 12 ada üzerindeki bütün haklarından feragat ettiğini açıklıyor. Ama hangi ülke lehine feragat ettiğini açıklamıyor. Ama daha önceki sözleşmede, İtalya'ya verilirkenki sözleşmede tapusu, mülkiyeti Osmanlı'ya ait olduğu için feragat etmesi halinde zaten otomatikman Osmanlı mülküne tekrar geçiyor. Biz bunun izini sürmemişiz.
Şaban Bey.
Bunun takipçisi olmamışız.
Sayın Metiner, Ahmet Bey,
Evet.
ders kitaplarında bakın ders kitaplarında öğretilen anlaşma sadece Lozan Anlaşması. Sayın Bakan'ın kastettiği Lozan Anlaşması.
Lozan'da verilmedi ki.
Yani hiç bunu çarpıtmaya gerek yok. Ben Sayın Metiner'in Lozan Anlaşması'nın önemi konusunda Sayın Çavuşoğlu'yla farklı düşünmesini gerçekten önemsiyorum.
Lozan'da verilmedi ki.
Zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nden de Lozan Anlaşması'na karşı böyle hani Mevlüt Çavuşoğlu düzeyinde bir saldırı ya tanık olmadık. Sayın Metiner de geçtiğimiz hafta da bir programda yine Lozan Anlaşması'nın önemli bir anlaşma olduğunu, bir başarı olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tapusu olduğunu belirtmişti. Gerçekten önemli bunlar ama Sayın Çavuşoğlu sizin programınızda Ahmet Bey şöyle diyor.
Yanı başımızdaki adaları vermişiz. Geçmişteki anlaşmaları büyük bir başarı öyküsü diye bize ders kitaplarında anlatmaya çalıştılar. Ama maalesef işte görüyoruz diyor. Ya ders kitaplarında anlatılan anlaşma Lozan Anlaşması.
Şimdi bu bir çıkarımdır.
Bu şey 1943'teki İtalyan işte 12 adayı.
Sayın Şaban Sevinç'in yapmış olduğu bir çıkarımdır.
Efendim?
Siz bakana sorarsınız. Burada kastettiğiniz Lozan mı? Evet derse bunun üzerinden eleştiri getirirsiniz.
Hayır, çıkarım değil.
Ama bir diğer husus, bakınız biz
Çıkarım değil Sayın Metiner. Ders kitaplarında
şimdi bakınız prensip şudur. Eğer bir beraat-ı zimmet asılsa, iki, kişioğlunun beyanı esas alınır. Sorarsınız Sayın Bakan'a, burada kastettiğiniz Lozan Anlaşması mı? Evet, kastettiğim Lozan Anlaşması diyorsa ondan sonra eleştiri getirirsiniz. Ama oraya takılmayayım ben. Şahsen Lozan'a ilişkin şeyimiz, partimizin de Cumhurbaşkanımızın da söylediği hep şey şudur. Ne büyük bir zaferdir. Böyle artık böyle gurur duyacağımız, işte bu istediğimiz her şeyi elde ettiğimiz diyebileceğimiz büyük bir zaferdir. Ne de büyük bir hezimettir. Gücümüz o kadardı, o kadarını alabildik. Çok daha güçlü olsaydık askeri anlamda, siyasi anlamda masadan çok daha farklı kalkardık. Kalkabilseydik o zamanki Lozan Sözleşmesi farklı olacaktı. Bütün savaştan sonraki barış müzakereleri zaten ülkelerin güçleriyle orantılı olarak şekillenir. Bir de şunu söyleyeyim, bakınız her seferinde Türkiye'yi yalnızlaştıran bir iktidar suçlaması getiriliyor. Ben çok merak ediyorum. Ege sorunsalında, Doğu Akdeniz sorunsalında bugüne kadar Türkiye'nin yanında kaç ülke vardı da AK Partimiz iktidara geldikten sonra bütün bu ülkeleri karşımıza aldık? Bir, iki, ne zamandan beri? Mesela bazı arkadaşlarımız bize hep şunu söylerler. Uluslararası ilişkilerde dostluk yoktur, çıkar ilişkileri vardır derler. Doğrudur. Peki bu Doğu Akdeniz sorunsalı olduğunda kendi çıkarları doğrultusunda veyahut da başka ülkelerin etkisi altında, nüfuzu altında, yönlendirmesi baskısı altında Türkiye'ye karşı düşmanlaştırılan ülkeler gerçekliğini görmeden sanki hatalı Türk dış politikasından dolayı ülkemizin yanlışlaştığı iddia etmek kendi ülkemize yapılan bir haksızlık değil midir? Yani Amerika'nın baskısını, Pompeo'nun baskısını, Mısır üzerindeki baskısını görmeden Mısır-Yunanistan Sözleşmesi'ni.
Yalnızlaşma ayrı bir tartışma ama.
Ha bir de çok, çok merak ediyorum. AK Parti iktidara gelmeden önce gene Ege sorunu vardı. Gene Doğu Akdeniz'de bir biçimde sorun vardı. O tarihlerde bütün bu sorun alanlarında Türkiye'nin yanında hangi ülkeler vardı da AK Parti iktidara geldikten sonra bu ülkeler Türkiye'nin düşmanı kesildi?
Bu ayrı bir konu. Yani tartışacağız. Şimdi şu anda Türkiye yalnızlaştı diyen biri yok şu anda yani.
Dedi ama Sayın Dışişleri Bakanı Türkiye'yi yalnızlaştıran bir iktidarın bakanı olduğu için aslında istifa etmeli dedi.
Ha, o bağlamda. O da doğru, tamam.
Bu Davutoğlu, bakınız.
Tamam. Şimdi oldu. Şaban Bey, Metiner Durumu ortaya koydu kendi bakış açısıyla. Bir şey var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Ahmet Bey, şimdi Sayın Metiner diyor ki yani hangi ülkeler dostumuzdu da yalnızlaştık Akdeniz'de, Orta Doğu'da diyor. Ben sayayım kendisine, İsrail'le gayet iyi dostluğumuz vardı. Türkiye-İsrail ilişkileri çok iyi düzeydeydi. Gerçekten çok iyi düzeydeydi. Hatta Sayın Erbakan döneminde bile 96-97'de bizim İsrail'le ilişkilerimiz daha da geliştirilmişti. Sayın Erbakan hükümeti yeni anlaşmalar yapmıştı İsrail'le. Ben o zaman parlamento muhabiriydim, hatırlıyoruz. Sonrasında da diğer bölge ülkeleriyle, Mısır'la çok iyi ilişkilerimiz vardı. Mesela Abdullah Öcalan'ın Suriye'den çıkarılma sürecinde Mısır Devlet Başkanı, dönemin Mısır Devlet Başkanı Sayın Mübarek, Hüsnü Mübarek Şam'a giderek Esad'a Türkiye'nin talebini iletmişti ve bu iş ciddi, Türkiye'nin şakası yok. Siz Abdullah Öcalan'ı Suriye'den kovun, çıkarın demişti. Hatırlayalım.
Yani tamam Şaban Bey, uzatmaya gerek yok.
Onun üzerine Abdullah Öcalan'ı Şam yönetimi, yani
Ya bir, İsrail'le aramız iyiydi. Mısır'la aramız iyiydi Metiner.
Benim sorum herhalde anlatamıyor muyum?
evet, evet.
Ege ve Doğu Akdeniz sorunsalında Türkiye'nin yanında AK Parti iktidarından önce saf bağlayıp da gene bugün Ege ve Doğu Akdeniz'de iktidarımız sayesinde bize düşman olan kaç ülke sayabilirsin diyorum. Ben şeyden bahsetmiyorum genel anlamda. İsrail'le ilişkilerimiz gelgitti olmuştur. İyi olduğumuz dönemler olmuştur, kötü olduğumuz dönemler olmuştur. Ama bu İsrail politikalarından kaynaklıdır. Mısır'da şu an yarın başka denklemler kurulabilir. Suriye'de durum farklı. Şimdi ben Doğu Akdeniz ve Ege meselelerinde Türkiye'nin daha önce kaç tane yanında saf bağlayan ülke vardı da biz onları uzaklaştırdık?
Soruyorsunuz, anladım. Yani Ege'de, anladım. Ege'de, Doğu Akdeniz'de kim bizim yanımızdaydı ki onlar şimdi uzaklaştılar? O anlamda söylüyor Metiner. Neyse.
Ahmet Bey, bütün bu ülkeler, bütün bu saydığımız ülkeler Türkiye'nin karşısında değildi. En azından Türkiye'nin karşısına çıkmıyorlardı. Mesela Birleşik Arap Emirlikleri Yunanistan'ın Girit Adası'na Türkiye'ye karşı işte güç gösterisi olsun diye Yunanistan'la dayanışma için uçak göndermiyordu. Keza diğer işte Arap ülkeleri Türkiye'ye karşı cephelerde askeri olarak konumlanmıyorlardı. İsrail keza işte Türkiye'ye karşı
Peki.
Bir tek cümleyle cevap vereceğim.
bu şekilde bir düşmanlık içine girmiyordu.
Hocam buradadır. Uluslararası İlişkiler hocasıdır.
Mısır'la çok iyi ilişkilerimiz vardı.
Bakınız,
Bakın Mısır Sisi iktidarı biz devirmeye çalışıyoruz Türkiye olarak. Sisi iktidarını devirmeye çalışıyoruz. Aynı şekilde o ihvan siyaseti, ihvan anlayışı nedeniyle bütün o işte Arap ülkelerine
Girelim bu konulara. Şimdi.
Yok, ben girmek istemiyorum.
adeta hani sanki
Bu şimdi bu
ben
rejim
ya Şaban Bey,
Öyle dağınık bunlara
ihraç etmek ister gibi yani iç işlerine,
konuyu
geri döneceğiz
ülkelerin iç
dağıtmayalım.
yani.
işlerine
Bunların
Ya bir
karışıyordu. O
hiçbiri doğru değil.
bir cümle,
nedenle de Türkiye yalnızlaşıyor.
yalnızlaş, bir dakika bir şey açıklama yapayım ondan sonra.
Böyle analiz olur mu ya?
Şimdi yalnızlaşma meselesi, yalnızlaşma iddiası ayrı bir tartışma. Lozan'ı tartışıyorduk. Şimdi oradan bir cümleden yola çıkarak iş büyüdü. Ya kimsenin Lozan...
Sadece bir cümle, diğer konular hocamın ihtisas alanıdır. Bir, FETÖ darbesi başarılı olmuş olsaydı zaten Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan Türkiye'ye karşı bu şekilde konuşlandırılmayacaktı. Bunu Mısır'da dair. FETÖ darbesini başarısız kıldığımız için Amerika'nın baskısıyla hem Birleşik Arap Emirlikleri hem yeni Suudi yönetimi hem de Mısır Türkiye'ye karşı bölgede düşman bir eksen oluşturdular. Bunun müsebbibi AK Parti'nin hatalı dış politikası falan değildir.
Anladım.
Bu gerçekliği görmeden Biden'ın açıklamalarını da anlayamazsınız.
Ya bir
İçeride Erdoğan'ı devirmek için muhalefeti niye örgütlediğini de anlayamazsınız yani.
de Şaban Bey, yani şöyle bir olay da var. Yani şimdi Mısır tamam iyi güzel de kardeşim sen darbe yapıyorsun. Sokağa çıkan, darbeye karşı çıkanların üzerine makinalı tüfekle ateş açıyorsun. Yüzlerce insanı öldürüyorsun. Yani biz bir şey yapmayacak mıyız Mısır'la aramız iyi olsun diye? Yani
Mesela İsrail bize Heron vermiyordu terörle mücadelemizde.
Ahmet
Çok iyi
Bey,
buna bir tepki göster.
dostumuz muydu?
diğer ülkeler nasıl davranmışsa biz de öyle davranabilirdik. Yani ilişkileri koparmaya gerek yoktu. Bir de Sayın şimdi Mehmet Bey diyor ki, Sayın Metiner diyor ki işte FETÖ darbesi başarılı olsaydı
Diğer ülkeler darbeyi alkışla karşıladı. Diğer ülkeler alkışladılar darbeyi. Kimsenin umurunda olmadı ya.
ya biz Türkiye'nin çıkarları neyi gerektiriyorsa öyle davranırdık. Bakın şimdi geçtiğimiz hafta Mali'de darbe oldu.
Şey yok mu ya, hiç insanlık diye bir şey kalmadı mı yani?
Yine askeri darbe oldu. Mevlüt Çavuşoğlu oraya gitti. Sayın Çavuşoğlu Mali'ye gitti.
Tamam gitmesin.
Askeri darbeyi yapanlarla görüştü.
Ya yanlış.
Hayır, İsrail dostumuzdu da bize niye
Hayır, hayır gitsin.
Ya bu değil, bu bilgiler doğru değil.
Heronları vermedi?
Türkiye'nin çıkarı gerektiriyorsa gitsin.
İsrail dostumuzdu da bize Heronları niye
Gitmesin bence. Mali'de
Yani bakın
vermedi?
eğer ellerinde tüfekle sokaktaki insanları tarıyorlarsa oraya da gitmesin.
biz Mısır'la
Öldürüyorsa gitmesin abi. Öyle işte saçmalık olur mu yani? Çıkarımız diye insanların göz göre göre meydanlarda ayağa kalkan sivil insanlara ateş açılmasına çıkarımız diye destek veremeyiz yani. Ben de yani
Bir de İsrail'e karşı Filistin kamplarında mücadele veren solcular hala nasıl CHP'yi destekliyor, o da ayrı bir şey yani.
ama böyle dramatize edersek
ama dramatik olay, ben dramatize etmiyorum, olayı söylüyorum. Yani olayın kendisi dram zaten yani. Fazladan dramatizasyona gerek yok.
ya ama biz kendi ülkemizin çıkarları açısından yaklaşmalıyız.
Şimdi Mısır'daki durum böyle bir yaşanmışlık değil.
Bir de Mevlüt Çavuşoğlu Lozan'da adaların Yunanistan'a verilmediğini bilemeyecek kadar da kimse kusura bakmasın yani.
Bakın.
Peki.
Lozan'da adalar Yunanlara verilmedi zaten.
Hocam şöyle yapalım mı? Önce bir Lozan meselesini tartışalım mı?
Bu farklı bir ders.
Ömer Bey.
Evet.
Çavuşoğlu, Lozan.
Ahmet Bey, ben Sayın Dışişleri Bakanı'nın, yani Lozan'ın 4 tane maddesinin okumamış olması ihtimalini düşünemem dahi. Dolayısıyla ben Sayın Dışişleri Bakanı'nın Lozan'ı kastettiğini zannetmiyorum. Ama müsaade ederseniz hem Sayın Bakan'ın o günkü açıklamasına hem de bu Lozan'la ilgili tartışmaya maddeler üzerinden basitçe cevap verelim. 1. 12. madde İmroz, Bozcaada, Tavşan Adaları dışında Midilli, Sakız, Sisam, Nikarya adalarını biz 1913 tarihli Londra Anlaşması, 1913 tarihli Lozan metninden okuyorum, Atina Anlaşması, yani 1920 Meclisi ve 23 öncesi meclisten önceki bir Osmanlı Devleti'nin mirasını da başından beri kabul ettiğimiz için o anlaşmalar gereği bırakmışız. İki, aynı maddede şu yazıyor. Diyor ki Asya kıyısına 3 milden az bir uzaklıkta bulunan adalar Türkiye egemenliğindedir diyor. Buradan hemen güncel konuya, Meis Adası'na gelelim. Biliyorsunuz 2.7 mil. Dolayısıyla bu 3 mil sınırındaki tüm adalar zaten bizim. Ben şöyle düşünüyorum. Sayın Çavuşoğlu 1947, yani dünyada Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkıldığı dönem, hemen ertesinde 2-3 yıl sonra çok partili döneme girme ama sonrasında ve hatta bence kendisi öz eleştiri de yapıyor, 15. maddeye sahip çıkmamakla ilgili bir eleştiri yapıyor. 15. madde ne? Asıl sorunun kaynaklandığı yer. Yani Stampilia Adası, Rodos Adası, Kalki, Skarponto, Kazos, Piskopos, Miziros, Kalimnos, Doros, Liplos, Simi, İstanköy, Meis ve 152 tane kayacık. Biz bunları Lozan'da gene daha önce Osmanlı döneminde yapılan sözleşme gereği ve mirası kabul ettiğimiz için İtalyanlara bırakıyoruz. Ama 16. madde var. Bunların statüsü değiştiğinde biz burada yeniden toprakların geleceğini düzenleyecek şekilde hakka sahibiz. Dolayısıyla 1947 yılında Birinci Dünya Savaşı bitmiş, Türkiye'nin ekonomik durumu, çok partili süreç, yeni partinin iktidarın oturması, uluslararası alanda daha İkinci Dünya Savaşı'nın etkilerini yaşıyor olmamız ve bu süreçte barışçıl bir yöntemle gitmemiz ve önümüze dayatılan Paris Anlaşması'na taraf olarak oturmamamız haklı olarak, çünkü konu Yunanistan'ın hiçbir taraflılığı olmamasına rağmen o adalar için, 15. maddedeki adalar için onun karşısına oturmamız isteniyor. Ben Sayın Çavuşoğlu'nun bu konuda eleştiri yaptığını düşünüyorum. Bir, 12. maddenin son cümlesinden, yani 3 milin altında kalan tüm adalar, Asya'nın uzantısında olanlar bize ait olmasına rağmen, açıkça yazmasına rağmen biz bugün hala buna sahiplenemiyoruz. Bu bir öz eleştiridir.
Peki bir dakika Ömer Bey, bir dakika.
İki, 13. madde diyor ki,
Ömer Bey bir dakika, bir dakika. Lütfen. Yani aslında Lozan'a göre Meis'in bize ait olması gerekiyor.
ben yanlış bilmiyorsam Meis bize 2.7 mil uzaklıkta.
Ben de öyle biliyorum.
Yok yani Lozan'da Meis'i delegeler gündeme getiriyorlar.
Dolayısıyla evet, yani zaten açık ve net, bakın.
Bu maddeye göre 3 mil mi diyordu?
Evet.
3 mil diyor. Bu maddeye göre Meis'in Türkiye'ye ait
Şimdi
Asya kıyısından 3 milden az uzaklıkta olan adalar Türkiye'nin egemenliği altındadır diyor Lozan Anlaşması. Buna artı ilave de devam ediyor. Bu sırada bizim takip etmediğimiz, ben hükümetleri bir silsile olarak söylüyorum. Ne diyor? Diyor ki Yunan hükümeti Midilli, Sakız, Sisam ve Nikarya adalarında hiçbir koşulda deniz üssü kuramaz, istihkam yapamaz diyor. Mesela bunlar da oldu. Sadece hani ben bu hükümet döneminden bahsetmiyorum. Ama 18 yıldır da iktidarda olan bir hükümetin Dışişleri Bakanı da bu eleştiri yapmasını ben olumlu buluyorum. İki, diyor ki buradan diyor siz asker dahi polis dahi alacak olsanız,
Yani aslında bir Lozan'ı delen, Lozan Anlaşması'ndaki hususları delen taraf Yunanistan aslında.
tabii.
Dolayısıyla Lozan Anlaşması'na uymuyorsun.
evet, ve 1947 sonrasındaki süreç. Ahmet Bey bakın, Yunanistan hiç savaş kazanmadan 40 bin kilometre kare toprağını 110 bin kilometreye çıkardı. Şimdi Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı,
3 mil kararı Lozan'da var, 6 mile çıkardı.
Neyse bu detayları bırakalım. Ömer Bey şunu söyle.
şimdi o şey
Yani işin şu çıkıyor sizin.
Lozan eleştirisi bakımından söylüyorum.
Anladım. Yani şimdi tarih tek tek madde madde değil de genel olarak genelleyerek gidelim. Bir, Lozan'da bir 3 kilometre vurgusu var. Ona bakmak lazım. Yani siyasi tarihçiler, siyasi hukukçular bu konuda nasıl bakıyorlar?
3 mil.
Ya bu kadar maddede böyle yazıyorsa Meis nasıl oluyor da Yunanistan'da kalmış? Ona bir bakmak lazım. Birincisi o. İkincisi biz
İşgal altında zaten bunu iddia ediyoruz Ahmet Bey.
Meis işgal altında demiyoruz biz.
Bakın Lozan Anlaşması'nın
Yunanistan toprağı diyoruz. Ha, Meis için biz işgal altında mı diyoruz?
yani hukuk olarak başından beri Meis işgal altında, bunu söylüyorum. Bakın geçenlerde Aydın'ın Eşek Adası'na, bakın ben daha ileri gidiyorum.
Hayır, siz söylüyorsunuz. Sizden başka söyleyen var mı yani Türk?
Ya Ömer Bey bir saniye beni duyabiliyor musunuz?
Bakın kimsenin söylemesine gerek yok. Ben Lozan'daki metni okuyorum.
Bir dakika. Bir yavaş gidelim.
Evet.
Yine okuyacaksınız. Sorum şu. Diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti gelmiş geçmiş bütün devlet adamları, hukukçular hiç kimsenin gözüne çarpmamış mı bu 3 kilometre Lozan'daki 3 mil vurgusu Meis bizimdir dememiş mi? Yani siz bakıp buldunuz ve Meis bize aittir. Şimdi bu programda ortaya çıktı. Böyle bir durum mu var?
Hayır, böyle bir durum yok. Bu hep tartışma konusu. Bu hep bilinen bir konu. Ben 12. maddeyi okuyorum. Bunu işte o yüzden de söylüyorum.
Yani Meis'le
Sayın Çavuşoğlu'nun bunu okumamış olması mümkün değildi.
ilgili bir tartışma, ya Meis Yunanistan topraklarındadır, Yunanistan toprağıdır.
O yüzden bir eleştiri var. Biz
Bu konuda bir tartışma ben duymadım. Duyan var mı? Tartışmalı bir yer mi? Hocam, Yaşar Hocam.
Meis, yani 12. maddede Meis yok.
sadece bakın Ahmet Bey
Bakın Meis'i Lozan
Meis tartışmalı bir yer
sadece
delegesi, tabii bakın
mi?
Meis değil.
Meis'i Lozan'da Lozan heyeti gündeme getiriyor.
15. maddeye bakın.
Çok yakın çünkü. Çok yakın. Yani içlerini sindiremiyorlar, almak istiyorlar. Masaya getiriyorlar onu. Fakat tabii Lozan'da.
Lozan'da.
Fakat müttefikler öyle bir kenetleniyor ki karşı taraf. Fransa diyor ki Meriç sınırını tartışmaya açarım. İtalya diyor ki müttefiklerin tazminatlarını ödersiniz o zaman. Heyetin de bütün konsantrasyonu
Niye bu kadar önem veriyorlar Meis'e? Yani küçücük bir ada. Türkiye'nin dibinde.
bugün görüyoruz ki işte
Vermi?
Ama stratejik bir alan.
He.
sınırı oradan başlatıyor.
Ya o stratejiye göre demek ki.
Strateji yani ne kadar anakaraya yakınsa, küçücük bir parça da olsa önemli bir şey kuşkusuz.
Ahmet Bey, bir konuyu aydınlatmam lazım.
Nitekim giden heyetin büyük konsantrasyonu kapitülasyonların kaldırılmasına ilişkin esas itibariyle. Yani Mehmet Bey'in de dediği gibi gücü oranında bu kadarını yapabiliyorlar.
Yani bizimkiler de bastırıyorlar Meis'i almak.
Meis'i istiyorlar.
İstiyorlar. Ha, bu kadar yakın.
Tabii. Tabii.
Bir dirençle karşılaşıyorlar.
Var bu, yani bu tarih, evet, dirençle karşı.
Anladım. Ömer Bey, şimdi bir genelleyerek söylerseniz çok çok makbule geçecek.
Bakın Ahmet Bey,
Kısa, genel, hemen anlaşılır bir şekilde. Yani siz ne diyorsunuz? Lozan'da şu var, şunu yapmıyoruz.
peki Meis Adası Lozan'da, Meis Adası özelinde konuştuğumuzda Meis Adası Lozan'da 15.
Hani
madde kapsamında İtalya'ya bırakılmış adalardan biridir. Ve İtalya buradan gittikten sonra 47'de Paris Antlaşması döneminde 12. maddeye atıfta bulunuyorum. Diyor ki 12. madde, İtalya gitti artık. En azından diyorum 3 milin içinde olan adalar bizimdir. Madde açıkça yazıyor. Ve Meis bunların içerisinde özelliği itibariyle 3 milin içinde bulunan adalardan biridir. Hani diğer adaları geçiyorum. Bunu açıklamak için söylüyorum. Meis Adası 15.
ama söylediniz,
madde kapsamında
Ama yani aynı
anlaşıldı o.
İtalya'ya bırakılmış adalardan biridir.
maddede iki madde yani
Hayır, o anlaşıldı. Bir dakika, ben şimdi ne demek istediğini önce bir anlamak istiyorum Ömer Bey'in.
12. maddede 3 mil vurgusu var.
Tamam, 3 mil.
Adalar tarif ediliyor. Burada Meis yok. Fakat giriyor da evet.
3 mile girmiyor mu Meis? O da öyle diyor haklı olarak Ömer Bey.
15. maddede Meis'i düzenlemiş. Onu İtalya'ya bırakıyor.
O zaman Meis'e özel, bir dakika,
İstisna çıkıyor.
İtalya'da 47'de gittikten
Meis'e özel düzenleme var.
Evet.
sonra
Yani 15.
Ya bir daha söyler misiniz?
maddede
Ömer Bey bir dinleyin.
İtalya'ya bırakılıyor.
İtalya, Türkiye aşağıda sayılan,
Diyorlar ki Meis'e özel düzenleme var diyorlar Lozan'da.
ya Meis'le birlikte başka diğer adalar da var kuşkusuz ama Meis'in adı geçiyor 15. maddede. Yani anlaşmanın 12.
Zaten Ömer Bey okudu onu.
maddesinde doğru tabii.
Evet.
12. maddesinde yine bir grup adanın ismi geçiyor.
Ya şimdi Ömer Bey mantıken diyor ki, mantıken eğer diyor 3 mile kadar ve bir çelişki var diyor.
Onlar için evet. Yani evet tabii. İşte çelişki o. Çelişki var tabii.
Ama zaten diyorsunuz
Lozan'daki maddeler arasında bir sürü çelişki var.
Zaten yani evet. Evet yani Meis'i almak istemişler ama alıp başarılamamış.
Sırf
Yani Ömer Bey'in
Asıl problem şu.
Ahmet Bey, sanıyorum
Bu tartışmanın özünde
reklamdan sonra olur mu?
o 12 ada haricinde, 12 ada haricinde sahipsiz kayalık ve diğer adacıklar için uygulanan, getirilen bir 3 mil kuralı var.
peki.